Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clancy'nin oyuna geliş e, videosunu paylaşacağım. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır arkadaşlar. Şu an oyuna gelmesi gerekiyor. sıfır saniye. seksen bir seksen bir. Evet. Ve oyuna geldi şu an. Sıradaki savaşçı Gizemli ve Clancy. Şimdi isterseniz sizinle kredilerimizi toplayalım. Sonda da bir efsanevi var. Evet arkadaşlar, efsaneviye geldik. Açıyorum. Bonnie'nin kostümü geldi. Ben bunu elmasla alacaktım. İyi, güzel oldu. Kostümü de almış olduk. Şimdi buraya geliyorum. elli kredi, seksen güç puanı, üç yüz altmış altın, üç yüz altın, seksen güç puanı ve yedi yüz güç puanı. Hemen karakterlere girelim. Ustalıktayız zaten. Şuradan başlayalım. yetmiş beş kredi, yüz kredi, Jessie'de yetmiş beş kredi var. Pro olduğumu da buradan görebilirsiniz. Ee, bu kaldı. Max yüz var. Evet, bin, bin tane kredi yaptık arkadaşlar. Daha var. Sabırsızlanmayın. Galiba bin, aa, burada bitiyor. Alamadım. No, hayır, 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 hayır. yüz otuz dört. Keşke elmasımı harcamasaydım. Allah kahretmesin. Neyse arkadaşlar, ben yeni Brawl Pass gelince de ayrı bir video açarım. Zaten Brawl Pass'in bitmesine bir saat falan var. Yeni Brawl Pass gelince kredi toplar. Bu karakteri de ikinci bir part bölümüyle sizinle birlikte açmış oluruz. Ve son olarak da e, şuradan Bonnie'nin kostümünü hemen size göstereyim.
Ee, bir saniye. Bonnie buldum. Dokunaç Bonnie. Bende tek Bonnie var. Tek boynuz at Bonnie var. Topçu Bonnie var. Şimdi dokunaç Bonnie geldi. Bayağı güzel kız. Neyse arkadaşlar, kanalıma beğenmeyi, like atmayı, ay kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bunların hepsini yaparsanız çok sevinirim. Ee, görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.